Bakın Türkiye borsasında da 4 tane 5 tane hisse borsayı derhal yukarı çekebiliyor. Tamam mı? Onu bilin yani. Çünkü endeksin içinde onlar çok ağırlıklı. Ağırlığı kadar koymak zorunda. Mesela şöyle söyleyeyim. İstanbul, Borsa İstanbul endeksindeki 30 firma 30'u da eşit miktarda dağıtılmamış. Yani sizin fonlarınız gibi. Sizde 10 tane fon var diyelim. 10 fonun hepsi de 100 bin, 100 bin, 100 bin dağıtılmamış. Büyük konuşalım. Küçük rakamlar. Nefret ederim ha. 100 bin, 100 bin dağıtılmamış. Bir tanesinde 700 bin var. Öbürleri 5 bin, 5 bin, 5 bin. Anladın mı? Yani şimdi o 700 binlik bir hareket ettiği zaman uf, borsa o akşam sizin fon sepeti de uçar. Değil mi? Ağırlığı çok. Şimdi yurt dışında da yurdunda da piyasalarla oynamak isteyenler hemen o hisselerin fiyatlarını harekete getirir. Nasıl getirirler abi? Çok büyük paralar lazım. Valla zaten borsaların %97'si %3'ün elinde. Yani o %3 istediği yere götürür. Siz böyle izlersiniz, tamam mı? Düşürür, çıkarır, kendi bilir. Sen onlarla aynı anda aynı yerdeysen olabilir. Yani ters hareket yaptılar. Yani olağan beklenene göre ters. Onların ne yapacağı belli olmaz. Hazır derken abi şunları bir kılçıklayalım, atalım, yeniden gelir bunlar nasıl 2 ay sonra diyebilirler. Onun için boğa tuzağı budur. Yükselişte yaşasın. Nereden? Bak işte aslanlar gibi gidiyor. Ekonomi de büyüyor. Gel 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 geri gel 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 gel. Hop ezdin onu, ezdin onu geri gelirken. Ha, işte öyle verirsen şeye kumandayı adam sana öyle ezdikten sonra haber veriyor. Geri gel abi, arkaya çarpmadan söyle falan. Yok diyor, tamam diyor o, ama tabii iş işten geçmiş oluyor. Ezdin onu oluyor.